Memleket, adalet, vicdan, iş size iş her yerde.
Memleketin umudu, memleketiniz geldi. Yalovalı Muharrem İnce geldi. Memleket Partisi Genel Başkanımız Cesur Yürek Muharrem İnce. Yalova'dan doğan güneş Muharrem İnce. Muharrem İnce, Yalova 1. Olağan Kongremizde. Tekrar hoş geldiniz Sayın Genel Başkanım.
Söz analara, umut fışkıracak. Memleket Partisi'yle çiçekler açacak. İnce Ali.
Biz de kongremizde yönetici arkadaşlarımızla birlikte partimize yeni katılan 92 üyemize rozet takmak için ve konuşmalarını yapmak için Sayın Genel Başkanımızı kürsüye davet ediyoruz. Buyurun.
İsmail Salman, İsmail Şanver, İsmail Tohumcu, Mahmut Çakır, Mehmet Serkan Kesici, Mehmet Ali Gökmen, Melek Çokboylu, Melek Mete, Muhammed Seyfi Uzun, Muharrem Mülayim, Muharrem Tokay, Murat İlbey, Mustafa Serkan Oğul'u da sahneye alabilir miyiz?
Yaz dağlara, yaz ovalara.
1929, son ayrıldığı tarih 1 Şubat 1938. Bu 9 yıl içerisinde 330 günden fazla Yalova'da konaklamış. Cumhuriyet'in yazlık başkentidir Yalova. Kur'an-ı Kerim'in Türkçeleştirme çalışmaları, zeytincilikle, koyunculukla, tarımla ilgili ilk çalışmalar, Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kurulması, demokrasiye, çok partililiğe geçişin temellerinin atılması hepsi burada gerçekleşmiştir. Böyle önemli bir günde Atatürk'ün Yalova'ya gelişinin 92. yıl dönümünde il başkanımızın, il yöneticilerimizin bugünü unutmayıp 92 arkadaşımıza rozet taktırmalarını gerçekten kutluyorum. Sağ olun, var olun. Cumhuriyetin temellerine dinamit koyan, anayasasını rafa kaldıran, tarımını gerileten, eğitimini çökerten, komşularıyla kavgalı, sokakları mülteci dolu, umutsuz gençlerin olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Böyle bir ortamda Türkiye'nin yeni bir umuda ihtiyacı var.
Bu basını özgürleştireceğiz değerli arkadaşlar. Sosyal medya var ya, sosyal medya. Sosyal medya olmasa harbiden işimiz zor. Sosyal medyada Allah'tan orada bir nefes alabiliyoruz. Şimdi sosyal medyaya bir düzenleme getireceklermiş. Ne yapıyormuş sosyal medyada insanlar? Yalan haber, dezenformasyon yapıyorlarmış. Peki yazılı basın, görsel basın doğru haber mi yapıyor? Size bir tane örnek vereyim. Türkiye'de yalan haberi bir numaralı kişisi kimdir biliyor musunuz? Tayyip Erdoğan'dır. Bir örnek vereceğim size. Bir örnek. Bir örnek vereceğim. Avrupa ülkelerinde aşı parayla, bizde bedava dedi. Dedi mi bunu?
Evet.
Dedi. Doğru mu?
Evet.
Hayır. Avrupa ülkelerinde aşı bedava. Peki bunu yalan söylediğini niye yazamadınız siz? Neden yazamıyorsunuz? Eğer ceza verilmesi gerekiyorsa önce Tayyip Erdoğan'a ceza verilmeli, millete yalan söylediği için. Türkiye'nin özgür bir basına ihtiyacı olduğu gibi Türkiye'nin yürümeye ihtiyacı var, yürümeye. Sokaklarında yürümeye ihtiyacı var Türkiye'nin. Baro başkanları Ankara'ya gelmek istiyor, Yaşam Kent'te önünü kestiriyor iktidar. Baro başkanları yürüyemiyor. Öğretmenler yürümek istiyor, öğretmenler yürüyemiyor. Madenciler yürümek istiyor, madenciler yürüyemiyor. Ama Afganlara serbest. Afganlara serbest. Van'dan giriyorlar, İstanbul'a kadar geliyorlar kafilelerle. Sınırlar delik deşik. Abi bir şey daha söyleyeyim size. Bu Afgan meselesi Suriye meselesine benzemez biliyor musunuz? Benzemez. Niye benzemez biliyor musunuz? Dünyada uyuşturucu dediğinizde aklınıza iki yer gelir. Biri Kolombiya, öbürü Afganistan. Başımıza ne açtıklarının farkında değil bunlar. Şimdi Yalova'dasınız. Şehir merkezine doğru gittiniz. Bir AVM'ye gireceksiniz. Ya da pazartesi günü bir devlet dairesine gireceksiniz. Size HES kodu soruyorlar mı? Soruyorlar. Afganlara serbest. Onların HES kodu Recep Tayyip Erdoğan. Onlara serbest.
Değerli arkadaşlarım, karşıda bir prompter var, cam. Oradan yazılar akar, oradan okur. Prompter bozulunca da ortada kalır. Ama geçenlerde bir ilke imza attılar, bir ilke. Bir ilk. Gazeteciler oturmuş. Arkalarında prompter var. Soruların sırası belli. Soruların cevabı belli. Utanmadan, utanmadan, sıkılmadan sen sor diyor, o soruyor. Oradan cevap akıyor, okuyor. Sen de sor diyor. Tam bir tiyatro. Prompter, prompter olalı böyle zulüm görmedi. 10 lira atsana. Ama Somali'ye 30 milyon dolar hibe yapıyor beyefendi. Topladığın para Somali'ye yaptığın yardım etmiyor. 85 milyondan toplanan para Somali'ye yapılan hibe kadar etmiyor. Bu konuyu her konuşmada dile getirmek zorundayız. Her konuşmada. Yangınlara hazırlıksız yakalandık. Sellere hazırlıksız yakalandık. Ama bir büyük depremde sonumuz felaket olur. Beka problemidir bir büyük deprem. Bağımsızlık problemidir, devlet problemidir. Ama ne yazık ki devleti yönetenler bunu yeterince konuşmuyor. Üst perdeden her konuyu konuşan tipler her akşam bir televizyon kanalında masal anlatıyorlar. Ekonomiyi öyle fazla ayrıntılı rakamlarla anlatmaya gerek yok. Size bir örnek söyleyeyim ben. Ülkenin 19 yılda nereye geldiğini siz hatırlayın. 19 yıl önce kime bilezik takıyordunuz düğünde, kime çeyrek altın takıyordunuz? Ben size söyleyeyim. Bileziği yakınlarınıza, akrabalarınıza, yeğenlerinize takıyordunuz. Çeyrek altını da yabancılara takıyordunuz. Öyle değil mi? Şimdi çeyrek altını yeğenlerinize takıyorsunuz. Bilezik gitti. Çeyrek altını ancak. İşte memleketin geldiği durum bu.